Baban ne? Babana mı ağlıyorsun sen? Nereye gitti baban? Nereye gitti baban? İşe, işe mi gitti? Özledin mi babanı sen?
Baba yok. Baba geldi.
Baba yerdesin. Babanın resimlerine mi bakıp ağlıyorsun sen?
Baba yok.
Hey, yukarıdaki resimlerine mi bakıyorsun ağlıyorsun? Bir bakayım yüzüne. Çok mu ağladın bir bakayım. Bakayım. Efendim. Tamam, babası gelecek kızımın biraz sonra.
Baba,
Gelecek aşkım, gelecek.
baba geldi.
Güzel baba neredesin öyle mi?
Baba geldi, babiş.
Babiş. Senin ağzını kırarım.
Kızını geldi.
Ne?
Kızı geldi.
Kültekin nerede? Kim nerede? Aa, tam ağlamadan söyle. Kim nerede? Gültekin nerede? Gültekin işe gitti.
Ya ben yiyeceğim.
Sen niye bugün babana çok ağlıyorsun ya? Kime arıyor? Kime ağlıyorsun sen?
Babam.
Neden?
Ben yiyeceğim.
Çünkü sen işe gideceksin. Ama sen daha çocuksun, çocuklar işe gitmez.
Ya ben yiyeceğim.
Ama babalar gider işe, para kazanır.
Ya ben yiyeceğim.
Sen orada amcaların içinde ne yapacaksın?
Give
Ne yapacaksın amcaların içinde?
Give me, give
Ne yapacaksın?
Give me. Give me.
Cimcim mi yapacaksın?
Ha ha.
Allah Allah. Tamam. Ne yapıyorsun sen?
Mama you.
Ne yapıyorsun?
Mama you.
Mama yiyor. Benim mamamı ver. Benim mamam.
Baba geldi. Baba geldi. Baba geldi. Baba geldi.
Yavaş kapıyı açar, yavaş.
Baba.
Aşkım.
Baba geldi.
Aşkım.
Baba geldi. Anne geldi. Baba.
Babam mı geldi? Anne gel gel diyor. <laughs> Düşeceksin, düşeceksin.
Yavaş yavaş. Yavaş aşkım.
Buna ye bakayım ne yap? Ben de yiyeceğim ondan. Gel. Ne yapıyorsun sen?
Mama you.
Ağzını burnunu yerim senin ben.